Duaların asla geri çevrilmediği namaz, teheccüd. Bir şey gerçekten çok istiyorsan bu namazı kılmalısın. Uykunun en güzel yerinde fedakarlık edip kalkıyorsun. Herkes uyurken sen Rabbinin huzuruna gidiyorsun. Bunun karşılıksız kalma ihtimali neredeyse yok. Dünyadayken gecemizi aydınlatan teheccüd namazı kabir karanlığında da nur olacak. Teheccüd, farzlardan sonra gelen en kıymetli ibadettir. Hadislere göre Allah'a yaklaştırır, günahlara kefaret olur, bedensel ve ruhsal hastalıklara şifadır, günahlardan korur. Peygamber Efendimiz'e farz, bize ise sünnet olan bir namazdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yatsıyı kılıp bir miktar uyur, sonra teheccüd kılarmış. Sonra vitir namazı, daha sonra imsak vakti girdiğinde sabah namazını kılarmış. Teheccüd namazı için yatsıyı kılıp bir miktar uyumak şart. Uyumadan veya yatsıyı kılmadan kıldığımız namazlar gece namazı oluyor. Evlerimizin bereketi ve huzuru için de çok önemli bir namaz. Hadiste şöyle buyruluyor. Kim gece uyanır, karısını veya kocasını uyandırarak beraberce iki rekat namaz kılarlar.